Merhaba arkadaşlar. Hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere altın başak polyester ip ve iğnemle güzel bir model hazırladım. Hemen yapılışına geçelim. Bu şekilde bir de misina kullanacağım. İnceliğini sizlere hemen şöyle göstereyim. İpimi iki parmağıma sarıyorum. Birleştiği yere hemen bir düğüm atıyorum. Bir yuvarlak oluşturdum. Bu yuvarlağın içerisine iki tane zürafa yapıyorum. 1, 2. İlk zürafanın içerisine geliyorum. Bir üst, bir alt ip atıyorum. İkinci zürafanın içerisine gelip buraya iki tane zürafa yapıyorum. Bir, aynı yere bir zürafa daha yapıyorum. 2. Tekrar ip atıyorum. İkinci zürafanın içerisine iki tane zürafa yapıyorum. Misinamı yerleştirdim. Düğümümü sabitledim. Daha sonra buradaki zürafaların üzerine tekrar zürafa yaparak devam ediyorum.
Evet, zürafalarımız bu şekilde devam ediyor. Zürafalarımızı bu şekilde hazırladıktan sonra bir sıra misina ile daha sonra kenar işlemini yapacağız. Kenarına kuyumcu kafesi tekniği ile hareket katarak şekil vermeye çalışacağız. İçindeki misinanın amacı zincire istediğimiz şekli verebilmek. Bir tane zürafa yaptım. Bu yapmış olduğum zürafanın içerisine bir üst bir alt ip atıyorum. Kenarını yan tarafa inerek hafif geniş bırakıyorum ve bir tanesini tamamladım. Daha sonra bir yana geçiyorum. Bir tane zürafa yaptım. Yapmış olduğum zürafanın içerisine bir üst bir alt ip atıyorum. Kenarını yan tarafa. Evet, bu şekilde zincir kenarlarımız devam ediyor. Burada görmüş olduğunuz bu zincirleri göstermiş olduğum teknikte hazırlayarak salon takımı için parça parça keserek kullanabilirsiniz.